Efendim diyorsunuz ki Risale-i Nur'da altı mertebe var. Ben demiyorum, Risale-i Nur yazıyor. Müçtehit, müceddit, hakim, Mehdi, mürşit ve kutb-ı azam. Biz bütün bu altı mertebenin de Said Nursi Hazretleri olarak biliyorduk. Üstad'dan başka kişiler mi gelecek yazının devamı gelmedi. Devamı gelmedi. Üstad Hazretleri Mehdi ise Mehdi ne yapacak? Açın bakın Mehdi ne yapacak? Yeryüzünü zulüm ile dolu iken adaletle dolduracak. Hilafet merkezinde Hilafet-i İslamiye'yi kuracak. Devlet kuracak yani devlet. Hilafeti İslamiye'yi ihya edecek. Devlet kuracak. Üstad yaptı mı bunları? Biz mi bilmiyoruz yani? Bu Kemalcim nedir ortada duruyor? Üstad bunu yaptı gittiyse, mahkemeler Allah adına hüküm veriyorsa, mektepler sabahleyin amentüyle başlıyorsa, adliyeler her taraflar polis bilmem ne her tarafı efendim beş vakit namazı her dairenin reisi geçip cemaatla kılıyorsa, biz mi görmüyoruz? Bu ne iştir yani bilmiyorum ki. Allah insanın aklını, fikrini tutu, tutuklamıyor ya. Yani demek ki akıl tutulması diye bir şey var, buna diyorlar yani. Ya ben mi görmüyorum? Yani Türkiye'de hilafet var da Üstad Hazretleri hilafeti kurdu, devleti, İslam devletini kurdu, hilafeti Muhammediye'yi kurdu. Gitti, ben mi görmüyorum yani? Risale-i Nur'da o zat gelecek diyor. Bir zat gelecek diyor. Hazreti Mehdi için gelecek diyor. Geldi mi? Ben değilim diyor, gelecek diyor. Ne, ne, ne yapmak istiyorsun? Yani sen <laughs> yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem peygamber de hem ümmetti. Kendi kendisine iman etti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Herkesten ziyade Muhammedun Resulullah dedi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Kendi kendini tasdik etti. İslamiyet'te peygamber veraseti taşıyan insanlar ne tevazu gösterebilirler, ne tekebbür edebilirler. Ne emredilmiş onu yazarlar. Yani sen küçük kafanla üstadı çok mu büyütmek istiyorsun? Ne demek istiyorsun yani? Üstad Hazretleri Mehdi'ydi. E tamam ha, üstada peygamber deme ne desen de yakışır. Yakışır da yaptığı iş ne?
Yaptığı işe bak. Allah ona o kadar müsaade etmiş, o kadarını yaptı hakkıyla, bir hakkını yaptı gitti. Biz de bugün onun eserlerini okuyup istifade ediyoruz. Ne demek istiyorsun yani? Hakim devlet reisi olacak. Mehdi devlet reisi olacak. Bunların ikisi devlet reisidir. yirmi dokuzuncu mektupta yazan şeyi söyledim. Ben kendimden uydurmadım ki. Müçtehit, müceddit, hakim, Mehdi, mürşit, kutb-ı azam. Altı vasıf var, altı devre var. Altı iş yapılacak Risale-i Nur dairesinde. Üstad Hazretleri ben müçtehidim diyor. Açık söylüyor bunu. Hücumat-ı Sitte'de var bu. Barla lahikalarında var. Barla lahikasında var. Açıkça söylüyor, ben müçtehidim. Gücüm var. İmamların, müçtehit imamların hüküm ihraç ettikleri yere kadar inip oradan hüküm istinbat edebilirim. Fakat bugün bizim vazifemiz iman meselesi üzerinde içtihat etmek. İmanla alakalı konuşmaktır. İmanla alakalı eser yazmaktır. Onun için o kısma girmiyorum diyor. E daha ne diyorsun sen? Bilmiyorum ki. Bu Dürüs-ü Kur'aniye'de fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz diyor. Hücumat-ı Sitte'de. E ne demek istiyorsun sen? Hazret Mehdi için de ben ümit ederim ki onun dümdar bir neferiyim. Öyle demiyor mu? Onun dümdar bir neferiyim. Yani onun peşinden gidecek, onu tasdik eden, ona yardım eden bir neferiyim. Doğrusu Allah insanın basiretini bağlamıyor yani. Büyük bir basiret bağlantısı var bu nurcularda yahu. Bu nurcu arkadaşlar, kardeşlerimizde. Yani şimdi bir şeyi e, cerbeze zemm-i zımnidir. Mübalağa, mübalağa zemm-i zımnidir. Mübalağa zemm-i zımnidir. Şimdi bir adamı mesela ben diyeyim ki Bilal kardeş, Allah razı olsun, hiç şüphesiz yani hiç şüphesiz. Böyle hopladı mı iki metre, iki metrelik ipin üzerinden atlar iner aşağı. Ulan Bilal da biliyor, sen de biliyorsun, dünya da biliyor, Allah da biliyor ki Bilal bunu yapamaz. Bunun manası ne? Bu Bilal hıyarın teki demektir yani o. Hiçbir şey beceremez demektir. Söz bu. Mübalağa zemm-i zimminidir. Üstadı büyütüyoruz diye küçültüyorlar. Üstadın yeri belli.
Üstadın yeri ben Risale-i Nur'un müellifi. Bundan başka şan, şeref, şöhret, yükseklik bilmem ne üstada hafif gelir. doksan senedir, yüz senedir neşriyat sahasında birisi çıksın Risale-i Nur'a benzer bir sayfa yazsın. Bunlar ne yapıyorlar bilmiyorum ki ya. Yani büyüklüğü, küçüklüğü ne anlıyorlar bunlar bilmiyorum ki. Üstad Mehdi'ymiş. Allah akıl fikir verir bize de onlara da. Said Nursi Hazretleri biliyor ki yanlış biliyorsun ha gözüm, yanlış biliyorsun. Ben bu söylediklerime itiraz mecalin var mı yani senin? Bunlara itiraz etme gücün var mı? Varsa, varsa söyle. Yok. Demek yanlış biliyorsun. Üstad'dan başka kişiler gelecek tabii. Hakim gelecek. Mehdi gelecek. Mürşit gelecek, Kutb-ı Azam gelecek. Üstad müçtehittir. Risale-i Nur müceddittir. Üstad müçtehittir, Risale-i Nur müceddittir. Ondan sonra hakim gelecek. Şahıs, fert, devlet başkanı. Sonra Mehdi gelecek. Şahıs, fert, devlet başkanı. Ondan sonra gerileme başlıyor. Kıyamete doğru. Ne oluyor? Mürşit. Devlet başkanı değil. Gücü ne kadarsa o kadar insanları irşad edecek. Ondan sonra iyice gizliliğe geçecek ki Kutb-ı Azam. Kutb-ı Azam açık olmaz. O duasıyla Allah'ın has bir kuludur. Ondan Kutb-ı, en son Kutb-ı Azam. E bu Risale-i Nur'da yazıyor. Ne istiyorsun kardeşim ya? Güzelim. yirmi dokuzuncu mektupta yazıyor. Alif Külyer. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem dindir hem imandır. Amenna ve sadakna. Ne güzel söylediniz. Öyledir. Hem dindir hem imandır. Muhammed'i terk eden de ne din kalır ne iman kalır. Terk eden de değil, hafif ede, hafife alanda. Kur'an varken sünnet şudur, hadis budur derse o adamda ne din kalır ne iman kalır. Aklı başa almak lazım. Muhammed hem dindir hem imamdır, hem Kur'an'dır.